Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu videoda arkadaşlar PK XD'de seviyenizi nasıl yükseltebileceğinizi bugün sizlere anlatacağım. Bu videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz PK XD seviyenizi yükseltmek için gerçekten hani çaba sarf etmeniz gerekiyor. Çünkü zor bir şey. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk olarak genellikle yani görüyorum. Seviyesi yüksek olanlar genelde çok zengin oluyorlar PK XD'de. Şimdi arkadaşlar mesela evlerinize bakıyorsunuz. Mesela seviyesi yüksek olanlar bizlere yorumda yazsın. Yani nasıl bir katkı sağladı seviyenizin yüksek olması zenginliğinize nasıl katkı sağladı? Şimdi arkadaşlar ben şunu anlatayım. Biliyorsunuz arkadaşlar burada maksimum seviye var 20, tamam mı? Şimdi daha kim bilir bundan sonra ne gelir var ama yani 21. seviyeye hala gelmedi. Şimdi arkadaşlar burada bir görüyorsunuz bir sürü görev var. Şimdi bu görevlerin karşılığında sizlere PK XD bayağı ama bayağı para veriyor. Elmas veriyor, coins veriyor. Altın veriyor yani. Ve gerçekten çok iyi. Mesela ben hatırlıyorum bu özellik geldiğinde bana yaklaşık 480 elmas vermişlerdi. Ben resmen şok olmuştum. Hani ne ara böyle. Ama arkadaşlar bu görevleri tamamlarsanız ise hem zengin oluyorsunuz PK XD'de ya bayağı katkı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar belki diyeceksiniz Master Builder var abla, bunu nasıl yapacağım? Çok kişi, çok arkadaşlar, çok misafir ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 1,5 ay önce kardeşim Nisa denedi onu. Ve gerçekten oldu bu arada. Yani görevi tamamlattı, %50 elmas kazandı. Şimdi arkadaşlar oyunda ne kadar çok arkadaşınız varsa o kadar iyi oluyor. Şimdi diyelim arkadaşlar hani atıyorum kafamdan, benim oyunda 5 tane arkadaşım var. Ben arkadaşlar oyuna günde 3 defa 4 defa giriyorum. Ve her girdiğim zaman arkadaşlar kendi yaptığım oyuna giriyorum. Kendi yaptığım oyuna girdikten sonra arkadaşlarımı davet ediyorum. 3 dakika 4 dakika kalıyorum orada, sonra geri çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşlarınız misafir olarak sayılıyor. Hani sonunda arkadaşlar sizin oyunuza girmiş oluyorlar. Ve böyle arkadaşlar bunu bitirmiş olabiliyorsunuz yani. Güzel, kolay bir yöntem aslında. Ama arkadaşlar çok yani arkadaşa ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar şu anda neler düşünüyorsunuz? Önümüzdeki 21. seviye nasıl göreve sahip olacak? Sizler yorumlar yazın arkadaşlar. Evet şu anda videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.